Hepinize merhabalar. Ayşegül'ün Enfes Mutfağı'ndan hepinize sevgiler dilerim. Öncelikle bugün şöyle köylü pastası olarak bilinen ya da diğer adıyla anneanne pastası olarak bilinen şöyle eski lezzetlerden, eski tatlardan bir pasta tarifi vereceğim. Malzemelerimi ben burada sıraladım. Şimdi iki tane yumurtam vardı. İki tane yumurtamın bir tanesinin sarısını koydum. Üzerine sürmek için ayırdım. Birinin akı ve bir tane tam yumurtayı kabıma kırdım. Şimdi bir su bardağı şekerim var. Bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve ikisini şöyle çok güzel homojen bir şekilde çırpmaya başlıyorum. Yaklaşık 7-8 dakika boyunca bunu çırpmaya devam ediyoruz. Evet, istediğim kıvamı elde ettim. Gördüğünüz gibi böyle akışkan, katı bir kıvam olacak. Şimdi burada bir su bardağı yoğurdum var. Onu eklemek istiyorum. Ve bir su bardağından iki parmak eksik de sıvı yağım var. Onu da koyuyorum. Hepsini şöyle güzelce karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı margarinim var. Onu da ekliyorum. Karıştırmaya devam. Evet, sıvılarımızın içine 3 çay kaşığı karbonatım var. Onu da ekliyorum. Bu tarif için aldığı kadar un diyoruz. Benim burada yaklaşık 3,5 su bardağı kadar unum var. Ben şimdi böyle yavaş, kontrollü bir şekilde eklemek istiyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kalan unumu da ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumu artık tamamen toparladım. 4 su bardağı un kullandım. Şimdi burada yaklaşık bir çay bardağı kadar ya da biraz daha eksik kuru üzümüm var. Onu da ekliyorum. Koymasanız da olur. Bu şekilde daha güzel geliyor. Seviyoruz biz ailece. Ama dediğim gibi koymasanız da olur. Bunu şöyle bir karıştırıyorum. Evet, hazırladığım artık hamurumdan şöyle parçalar alıyorum. Bunlar çok fazla büyük almayın. Çünkü genişleyecektir, açılacaktır. Zaten pişirdiğinizde de göreceksiniz. Pasta hamurlarımı artık tepsime yerleştirdim. İki tepsi olarak çıkıyor. Bu bir tepsisi. Böyle aralıklı aralıklı dizmemiz gerekiyor mutlaka. Çünkü bayağı bir şişiyor kendisi. Kek gibi kabarıyorlar diyebilirim. Şimdi yumurta sarısını böyle fırça yardımıyla sürelim üstüne.
Yumurta sarılarını sürdüm. Şimdi cevizlerini yerleştirelim üstüne. Şöyle kırılmış, dövülmüş. İsterseniz iri boyda çekebilirsiniz. Bu tarifi o kadar çok seveceksiniz ki sık sık yapacaksınız. Buna emin olun. Bir kere yedikten sonra, tabii tatmayanlar varsa, çok fazla malzeme de götürmüyor. Böyle şipşak yapabileceğiniz, çocukların da çok sevebileceği bir pasta türü. Evet, anneanne pastalarım artık fırına gitmek için hazır. Evet, fırınımızın ayarı şöyle göstereyim. 150 derecede ısıttım. Şöyle 200'e gelmeden 180'de bırakıyorum. Artık yavaş yavaş pişmesini bekliyorum. Evet efendim, anneannelerimizin yaptığı bu lezzetine doyum olmaz, köylü pastası olarak da bilinen pastalarımızı artık servis aşamasına getirmiş bulunmaktayım. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşünerek servis tabağıma alıyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyetler dilerim. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Afiyetle kalın.